Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da görsellerin biçimlerini toplu bir şekilde değiştirmeyi göstereceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ipuçlarımızı Udemy'ye yükledik. Eğer bizlere destek olmak isterseniz Udemy kurslarımızı satın alabilirsiniz. Şimdi gelin uygulamaya başlayalım. Örnekte görüldüğü gibi bir çalışmam var ve bu çalışmadaki tüm görseller JPEG olarak kaydedilmiş. Ben istiyorum ki bu görselleri toplu bir şekilde TIFF formatına değiştireyim. Tabii ki az sayıda fotoğrafa sahipseniz bunu elle yapmak oldukça kolay. Ancak görsel sayısı arttıkça yüzlerce görseli elle değiştirmek zor olacağından bunu toplu bir şekilde InDesign'da yapmak oldukça kolay. Nasıl yapacağız? Öncelikle klasörüme gidiyorum. Bu klasörün içerisinde görsellerimin bulunduğu klasörün içerisinde farklı biçimlerin aynı isme sahip olması gerekiyor. Yani örneğin foto bir JPEG'i ben foto bir TIFF ile değiştirmek istiyorsam bunun isminin aynı olması gerekiyor. Bunu hazırladıktan sonra InDesign'a geçiyorum. Görsellerimi Links panelinden toplu bir şekilde seçiyorum. Daha sonra iletişim kutucuğuna tıklıyorum ve buradan Relink to Folder diyorum. Çıkan ekrandan klasörümü seçiyorum. Aşağıdaki kısımdan Match Same File Name but this Extension diyorum. Yani aynı isimleri eşle ama formatı farklı olsun. Hangi formatı seçsin? TIFF formatını seçsin. Burada küçük bir nüans var. Bazen TIFF formatı çift F ile yazılabiliyor. O yüzden dosyanın sonundaki format ne ise burada da onun yazmasına dikkat edin. İkinci seçeneği seçtikten, buraya değişecek formatı yazdıktan sonra Choose diyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi JPEG görüntülerim TIFF ile değişti. Böylelikle toplu bir şekilde formatları değiştirmek oldukça kolay. Bunun için JPEG görüntülerin dosyanızda olmasına gerek yok. Yani şöyle yapalım. Bir şekilde bir hata yaptınız ve bu görselleri sildiniz. Yani görsellerin JPEG elinizde yok. Buradan da geriye dönelim. Bakın görsellerin olmadığını bize InDesign uyarıyor. Yanlışlıkla silmişim ve bir şekilde kaybolmuş. Dolayısıyla dosyamda sadece TIFF'ler var. Sorun değil. Aynı şekilde isimlerin aynı olması şartıyla yine değişikliği yapabiliyoruz. Tekrar deneyelim. Görüntülerimi seçtim. Daha sonra iletişim kutucuğuna tıkladım. Relink to Folder dedim. İkinci seçeneği seçtim. Ve buradaki uzantıyı buraya yazdım. Ve Choose dediğimde bakın Olmayan görüntüleri yeni ve farklı biçimdeki görüntüyle değiştirdi. Böylelikle görüntüler silinse dahi aynı isme sahip farklı biçimde görüntüleriniz varsa bunları InDesign'da toplu bir şekilde değiştirmek oldukça kolay. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.